Geliyor iki araba daha geçiyor.
Daha sağlamı da elime gelmedi ki. Bir beşik aldım üç milyar. İki buçuk milyar.
Yere koyuyorum. Teşekkürler.
Yenişehir Belediye Başkanımız Abdullah Özyiğit'in sizlere selamı var. Sizlere ikramıdır. Afiyet olsun.
Sağ ol. Benim göz görmüyor.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Sağ olun. Al abi. Hadi afiyet olsun.
Halkımızla dayanışma içinde olmak adına bir çaba içerisindeyiz. Yenişehir Belediyesi hayırsever bir iş adamının bizlere iki yüz ton kadar soğanı bağışlaması sonucu bunu halkımızla buluşturmak için bütün dairelerimizde çalışan arkadaşlarımızdan bir ekip oluşturduk ve onlar soğanı burada elleşleyerek kalite ya da yani vatandaşımıza e, ne diyelim kalitesi düşük ürün göndermemek adına burada bir elleşlemeden geçirip mahallelerde bunu dağıtıyoruz. Önümüzdeki bir iki günde yine patates de eklenecek buna. Niğde'den e, patates siparişimizi verdik. O da gelecek. Dolayısıyla bir, bir konuta bir çuval soğan, bir çuval patates gibi bir sunum yapmış olacağız. Bu zor günlerde bir destek olmasını diliyorum. Biliyorsunuz pandemi döneminin başlamasından bu yana yirmi yirmi beş bin civarında gıda paketini, kahvaltılık paketi halkımıza ulaştırdık. Yenişehir Belediyesi olarak bu dayanışmayı devam ettirmek istiyoruz. Yani Yenişehir'de yaşayan hiçbir vatandaşımızın aç açıkta olmasını e, gönlümüz e, razı gelmez böyle bir şeye. Dolayısıyla biz bu konularda çabamızı e, sürdüreceğiz. Hayırsever vatandaşlarımızın desteğini alacağız. Var olandan olmayana aktarmada da aracılık edeceğiz.